Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefonda nasıl ekran kaydı alırsınız ve bu ekran kaydedici uygulamanızın ayarlarının ne olmasının gerektiğini göstereceğim. Öncelikle Play Store'a girin ve arama kısmına X Recorder yazın arkadaşlar. Benim kullandığım uygulama da bu. Evet, uygulamamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben yükledim. Siz de yükleyin. Hafızası 17 MB ortalama. Yani hafızası da az. Daha sonra uygulamamız 5.0 üzerinden 4.7 puan almış. Bence gayet iyi. Ve arkadaşlar daha sonra uygulamanız yüklendikten sonra uygulamaya geliniz ve ayarlar kısmına gelin. Bu arada uygulamada reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayarlar kısmına geldikten sonra arkadaşlar çözünürlük diyor. Bu YouTube videolarınızın çözünürlüğünü gösteriyor. Maksimum 1080p veriyor zaten. Benimki 720p. Tüm videolarımda 720p olur videolar. Dikkat ettiyseniz. Kalite diyor, bu ilk yüklediğinde otomatik olarak geliyor. Ve siz de bunu değiştirmeyin, otomatik olarak kalsın. FPS ise gene otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Oyun videosu çekeceksiniz, minimum 30 FPS yapın. Ya da telefonunuza güveniyorsanız 60 FPS de yapabilirsiniz. Oryantasyon da yine otomatik olarak geliyor arkadaşlar ve bu otomatikte kalsın. Oyun videosu çekiyorsanız yan alır videoları, dik bir video çekiyorsanız dik bir şekilde kaydeder. Ses kaydı. Ses kaydı kapalı olduğunda ne telefondaki oyun, mesela oyun oynuyorsunuz, oyunun sesi de gelmez, sizin sesiniz de gelmez. Bunu açarsanız hem oyunun hem de sizin sesinizi almaya başlar. Konumu kaydedin demiş. Burada ilk geldiğinde telefona kaydediyor videoları. SD kartınız varsa SD karta da atabilirsiniz. Ben öyle kullanıyorum. Sistem arayüzü kilitlenmesi onar diyor. Bu güç tasarrufu modu kullandığım için bende var. Sizde olmayabilir arkadaşlar. Kontrol ayarlarına asla karışmayın. Daha sonra araçlar diyor. Araçlarda ekran görüntüsü alabiliyorsunuz video çektiğiniz yerde. Facecam açabiliyorsunuz kamera aracı sayesinde ki çok iyi bir özellik. Mesela PUBG oynuyorsunuz. Diğer PUBG yayıncılar gibi siz de telefondan facecam açabilirsiniz. Fırça da mesela video çekiyorsunuz ve bir yere dikkat etmek istediğiniz, belirtmek istediğiniz fırça özelliğini açarak hemen oraya işaretleyebilirsiniz. Diğerleri de böyle kalacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.